Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine çekiyoruz. Finale geldim. İki takımım Chelsea ve Napoli tutunamadılar. Yarı finalde ikisi de bye bye dediler. Arkadaşlar, şurada bir şey var. Bu arada 3 saat sonra hemen video yayınlayacağım. Hep birlikte göreceğiz. Ne olacak ne olmayacak. Ama ben kupayı kaldıracağımı düşünüyorum. Bakacağım. Umarım çok güçlü bir takım değildir. Herhalde değil. Forvet'te Werner sanki o. Aynen Werner. Hadi be. Oyun açılsana. Bu arada Bayern Münih Napoli yerine Tottenham'ı seçtim. İkisini de kazanacağından %100 eminim. Bonus talep. Grup aşaması diyoruz. Red Bull Salzburg hangi gruptan çıktı? Birinci çıkmadığından eminim de. Bayer Leverkusen çıktı. Mış bak, Atletico Madrid 3. de tutunamamış direkt ligi. Red Bull Salzburg. Kolay bir grupmuş aslında. İkinci çıkmış Benfica'nın olduğu gruptan. Şimdi onlar kimleri yendi? Bakalım şimdi. Son 16 turunda kimi yenmiş? Biz Tottenham'ı yendik. Onlar Bayern Münih'i yenmiş. Çok sağlam bir takım yenmiş. 6-1 hem de sonuç. Bu ne lan? Arkadaşlar bu arada bunu biz zar zor Ndombele'nin kaçırdığı penaltıyla yendik. Bu yarı finali. Ben şimdi son 16'da onlar kimi elemişler? Son 16. Red Bull Salzburg. Bayer Leverkusen'ı elemişler. Juventus'un grubundan, Atletico Madrid'in grubundan birinci çıkan Bayer Leverkusen'ı elemişler. Red Bull son 4-1. Biz 6-0 yendik. Hem de Juventus.
Onlar şimdi bayağı level şeyi yenmişlerdi. Bayern Münih yarı finalde. Ondan sonra buraya gelmişlerdi. Adamlar da yani beleşten gelmemiş. Onu söyleyebilirim. Adamlar da beleşten gelmemiş. 12 milyona kim alabilir? Arkadaşlar söylememiştim ama ilk konuda Lazio'da en sevdiğim oyuncu Ciro Immobile. Lazio'nun da Red Bull'unu çekeceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce biz bildiğimiz gibi Juventus sattık. Ondan sonra geri güzel bir kadro kurduk. Onu da izlemeyi unutmayın. 100 milyona en Milano'dan oyuncu var. CSKA Moskova'dan Akıvan var. Var. Arkadaşlar Vaclik'i düşünüyorum almayı. Digne var. Defans arkadaşlar çok şaşırttı beni. Bak bu çok şaşırttı beni. Defanslar en aşağı 60'larda oluyor da Digne en aşağı 85. Sezon defanslar çok iyi. Abra kadavra. Richarlison. Ne pahalı ya. Richarlison'a bile param yetmiyor. Baksanıza arkadaşlar. Luis Alberto. Orta sahada birisine param yetiyor mu? Yetmiyor hiçbir şey. Milinkovic Savic. Sergio Milinkovic Savic. Sana yetiyor mu? Sana da yetmiyor. Hey yavrum hey. Hiçbir şey yetmiyor herhalde. Defansa bile yetmiyor. Ama tek kaleciyle yeter. Bizim de kalecimiz zaten 89 Ter Stegen. Arkadaşlar düşündüm düşündüm. Bu adamı Messi mi daha Luis Suarez sakatlandı diye bu adamı onun yerine almıştım. Baktım Luis Suarez'den çok çok daha iyi. Onu koydum. Dur bir, Luis Fatih kaç yaşında? 17. Şeyden de tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz oraya Kahidi koyacağız. Ver bakalım. Firpo'na ne olmuş bizim defansımıza? Ha, Pique gelmiş. Pique arkadaşlar sakatlanmıştı. Rojo. David Luiz. Ya ben Pique'yi ortaya koyacağım ya. David Luiz şurada olmaz. Sergio Roberto. 28 yaşında. Aynı Neymar. De Jong. O da 22 yaşında. Ivan Rakitic, herkes var. Şimdi biz biraz da Paris'te araştıralım. Ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar.
Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain. Finalde bu arada rakibimiz çok güçlü. Bayern Münih. Aubameyang, Neymar, Lacazette. Ciro Immobile bir maç. Sadece bir maç. Nerede? Doktor. Ciro'yu koyalım. Bir tane daha var ya. Ciro Immobile bir maç daha sakat ya. Immobile'siz zor geçeceğiz. Neymar zaten takımı sırtlıyor. Bir şeylere bakalım. Görevlere. Kaptan. Defansı, defansı, defansı. Kaptan olacak. Yok daha neler. Kaleci kaptan olacak. Mila Kovic Savic kaptan. Penaltı Neymar, serbest vuruş Neymar. Korneri başka güçlü defansımız en güçlüsü Vida'ymış. Vida. Ama Vida çok kornerden gol atıyor arkadaşlar ya. O zaman işte kullansın. Arkadaşlar şu kadroya bakın ya. Özellikle Pierre-Emerick Aubameyang. Tabi Neymar gol kralı. Her maçta bir gol atmazsa olmuyor. Bakalım finalde de biz taşıyabilecek mi? Namağlup çıktık. Hiç ne beraberliğimiz ne mağlubiyetimiz var arkadaşlar. Birinci sıradayız. Golde Neymar makinaya. 15 gol 15. Asistlerde 12 maçta 15 gol. Çok iyi bir performans. Yok 11 maçta. Final daha oynanmadı. Final oynanırsa 12 maç olacak. Bizden yok mu? David Luiz 3 asistle kendini ortaya koydu. En çok katkı veren 2 asist 15 gol. Neymar Junior. Başka var mı? Alexander Lacazette 4 gol 2 asist. Başka da yok. En güçlü Savic, Vida, Lacazette, Neymar. David Luiz, Marquinhos, Verratti.
Neymar kaç maç oynamış? Aynen 12'ymiş ya. O zaman 13. bugün oynanacak. Sadece saatler kaldı oynanmasına. 3 saat 16 dakika. Bundan transfer edebileceğimiz birisi var mı? Forvet'e Hiberez'i alsak ne yapacak? Forvetlerimiz yakıyor zaten. Oy. Şu benim gözüme kestirildi ama çok pahalı. İnanılır gibi pahalı. İnanılmaz. O kadar pahalı yani. Iniesta. Andres Iniesta. Oynar. Andres Iniesta. Orta sahada yedek olarak girebilir. Bir sakatlığında en azından şu 74'lük orta sahayı koymak zorunda kalmayız. Andres Iniesta olur. Marquinhos'la Vida'ya güveniyorum. Gol sayısı. Oynanan maç 12, 15 gol, 2 asist. Pierre-Emerick Aubameyang. Oynanan maç 3, 2 gol, 1 asist. Alexander Lacazette. Oynanan maç 9. Gol 4, 2 asist. Verratti, Marcus Verratti. Oynanan maç 12, 0 gol, 0 asist. Milinkovic Savic. 11 oynanan maç 0 gol, 2 asist. Paulinho. Oynanan maç 12, 1 gol, 2 asist. Yeni aldığımız defansın adını arkadaşlar ben bilmiyorum. Oynanan maç 2, gol 1, asist 0. Vida, Domagoj Vida. Beşiktaş'tan transfer ettiğimiz. Oynanan maç 7, 2 gol, 0 asist. Marquinhos oynanan maç 12, 2 asist. David Luiz oynanan maç 11, 1 gol, 3 asist. David Luiz güzel oynamışsın. Akife oynanan maç 1, gol 0, asist 0 zaten o kaleci. Takımın en yaşlısı Paulinho mu? Yok, kaleci 34 yaşında. Hey yavrum hey. Milinkovic Savic. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda bay bay, güle güle.